Eyfel Kulesi'ne gidiyor. İyi seyirler. Arkadaşlar niye akşam ya da gece şu an saati göremiyorum ama neden gece akşam çekiyorsunuz derseniz benim akşama kadar da canlı dersim vardı. Bu yüzden ben akşam çekmek zorundayım. Çok üzgünüm. <sighs> Neyse biz videomuza geçelim. Kardeşim hadi gel. Geldim abla. Abla sana bir şey diyebilir miyim? Efendim kardeşim. Ablacığım. Hani babamın bize hani babamın bize saat kulesine gitme sözü vardı? Kardeşim artık o saat kulesi değil. Neden? Çünkü hani dün bir çok fena bir fırtına çıktı ya. Evet. O fırtına yüzünden zaten balçık mı deniyordu ağaçtan toplanan şeye. Ondan yapıştırdıkları için çok eskiden saati. Bu yüzden haliyle yere düştü ve şu an onun aynısını üretmeye çalışıyorlar ama bir türlü üretemediler. Bu yüzden onlar artık saat kulesi değil, kulesi oldu ya da kule olabilir. Öyle bir şey. Ama benim de çok canım istiyor. Şansımıza da bak şey e, saat saat kulesi saat kulesi midir? Ay saat kulesi diyorum. Telefon telefon kulesi midir? Telefon şey midir nedir? O var. Hemen arayalım. Açayım kapısını. Ay bir türlü açamadım. Çekil. Aha, abla beni düşürdün. Sen de çekilseydin. Her şeyi ağlama kardeşim. Babamın numarası neydi? yirmi yirmi on üç. yirmi on üç. Dıt dıt alo. Baba hani senin bize saat kulesine götürme sözün vardı. Tamam çocuklar hemen geliyorum ya. Tamam det. Geliyormuş. Şu saat. Ay, of. Telefon kulesinin içinde takayım. Aa, geliyor. Hadi, hadi çocuklar gidelim. Tamam tamam.
Çocuklar hadi gelin. Ay! Ay çok heyecanlıyım. Çocuklar siz koştunuz mu ya da uçtunuz mu? Uçtunuz desem daha mantıklı. Çok heyecanlıyız. Hadi girelim. Kocaman kapısından. Hadi girelim. on altı saat, on altı saat içinde dolaştıktan sonra. Hadi çıkalım çocuklar. Tamam. Kapıyı kapatayım ben. Baba. Efendim kızım. Hadi gidelim artık. Evet baba gidelim. Ama aslında gitmesek de olur ya. Hayır baba gidelim. Uf, baba. Baba. Aklı. Sana bir şey söyleyeceğim. Efendim kızım. Hani bizim YouTube kanalımız var ya. Evet. O telefon kulesinde tam tam yirmi dört saat kalma videosu çekelim mi? Evet. Tamam. Olur ama şimdi değil. Saat çok geç oldu. Hadi gidelim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bana teşekkür etmeyin bu video için. Anneme teşekkür edin. Annem bu şu aksesuarları almasaydı, bir tane daha var, bir küçüğü, bir büyüğü, bir de ortalığı var. Ondan almasaydı ben bu videoyu çekemezdim. Anneme çok teşekkür ediyorum. Ve sizleri çok çok öpüyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada yorumlara yazın. Yorumlar açıksa yazın siz orayı ne tür videolar istediğiniz. Bu arada ben yirmi dört saat pembe, yirmi dört saat mavi, yirmi dört saat yeşil, yirmi dört saat sarı videoları çekmeyi de düşünüyorum. <sighs> Yarın olunca hatta yirmi dört saat pembe videosu çektim. Bu arada beyaz bir renk mi ben bilmiyorum. Onu da yorumlara yazarsınız sevinirim. Beyaz çünkü be, ben e, pembe diş macunu bulamam. Ama çilekli diş macunlara bakacağım. Onlar pembe ise yani bayağı bir pembe alışverişi yapacağım.
Her neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Öbür videomu tek kesinlikle izlemeyi unutmayın. Bu bir hem vlog olacak hem de yirmi dört saat pembe videosu olacak. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Bye bye. Lafı çok uzattım.